Kainat Allah'ın kudret kitabıdır. İnsan şu kainat kitabını mütalaa ve müşahede etmek için ona verilen cihazatları Allah hesabına kullanmak zorundadır. Zira mülk O'nundur, O'nun emir ve rıza dairesinde şu cihazatları kullanmak gerekir. Evet, nasıl ki elma kelimesi katipsiz olmaz, şu elma kelimesini kağıda kalemle yazan bir yazar ve katip var. Öyle de gerçek sanatlı elmayı yapan sanatkar var. Ve şu bahar sayfasına kudret kalemiyle ağaç kelimesini yazan ve şu kelimeden mana hükmünde olan elmayı icat edeni akıl ve göz sahipleri hem görüp ve okuyor. Demek bütün sanatlı eşya bir harf ve kelime hükmündedir. Öyleyse şu kainat kitabında Allah'ın kudret kelimelerini esma isimleriyle oku. Hem mesela göz kelimesini kalem ile kağıda yazan bir katip var. Öyle de şu insanlarda ve hayvanat aleminde bulunan bütün gözleri kudretiyle sanatlı yapan ve yazan bir katip elbette ki var. Evet, şu kainat kitabının katibi olan alim, hakim, kadir olan Allah elbette ki şu kudretli ve sanatlı kitabını göstermek ve okutturmak için hadsiz gözleri halk edip yaratacaktır. Öyleyse şu kudretli kitabın sanatlı harflerini sen de derc edilip yerleştirilen göz ile mütalaa ve müşahede et. Ey göz sahibi! Başını kaldır, kendisini tanıttırmak isteyen kudretli zatın esma isimleriyle harika işlerine bak. Ve gözün görmesindeki manayı anla. Öyleyse ey insan, Kur'an'ın emri ile ve Risale-i Nur'un göstermesiyle şu kainat kitabını oku ve manalarını al ve cennette tefekkür ve zevk et.